Şimdi dünyadaki o şiddet görüntüleriyle devam edeceğiz. Malum son günlerde Amerika Birleşik Devletleri'ni sık sık ekranlara getirdik. O siyahi ırkçılığa karşı düzenlenen protestoları. Şimdi getireceğimiz görüntülerse Çin'den, Hong Kong'dan. Hong Kong'da Çin polisi protestolar sırasında 12 yaşındaki bir çocuğa bakın nasıl şiddet uyguladı.
Polis küçük çocuğa sert müdahale etti. Henüz 12 yaşında olan çocuk yere yatırılarak gözaltına alındı. Çin'in Hong Kong bölgesinde binlerce kişi hükümeti protesto için sokaklara dökülmüştü. Bir çocuk polis koridorunun arasında kaldı. Okul alışverişinden dönen çocuğa polis acımadı. Kaçmaya çalışan 12 yaşındaki kız 3 polis tarafından yere yatırılarak gözaltına alındı. Sosyal medyada hızla yayılan bu görüntüler büyük tepkiye neden oldu. Yerel kaynaklar kız çocuğunun ve ağabeyinin hafif yaralanmalar nedeniyle hastaneye kaldırıldığını bildirdi. Ayrıca gösterilerde yaklaşık 300 kişinin yasa dışı toplandığı gerekçesiyle gözaltına alındığı açıklandı.